Arkadaşlar herkese selam. Vallahi kamerayı elime almayalı neredeyse bir 25 gün falan oldu. Özlemişim. Şimdi eğitim öğretim yılının sonuna geliyoruz. Muhtemelen bu da Urfa'daki son gezim olacak. Bu eğitim öğretim yılı içerisinde. Sonra yaz tatili için memlekete gidiyoruz. Sabah saat 8'de yola çıktık. Şu anda da saat 11, 11.30 arası, 11'i çeyrek falan geçiyor sanırım. Şimdi pizzasıyla çok ünlü bir köye geldik. Kafro köyüne geldik arkadaşlar. Aynı zamanda Elbeğendi köyü olarak da ismi geçiyor. Şimdi burası pizzasıyla ünlü. Pizzasıyla ünlü olmasının da bir hikayesi var. Onu da anlatacağım. Şimdi biz az önce girdik, siparişi verdik. Pizzamızı yiyelim. Sonra ben size bu köyün olayını anlatacağım arkadaşlar. Ama önce biraz da acıktım. Kahvaltı da yapmadım. Pizzamı yiyeceğim. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. <laughs> Evet, kadromuz yine kamerayı görünce selektör yemiş tavşan.
Sabah konuşuyorduk da şurada annen görse dedim delirirdi herhalde.
Tam dedikodu yapıyorduk.
Ama girişi çok iyi yapmışlar zaten ya.
Sonra Ozan dedi ki benim babam da yapıyor, boyuyor.
Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz burası hakkında?
Güzel.
Ozan'ın düşüncesini söyleyeceğim sana.
Söyleyin. Sansürlemeden söyleyin.
Az önce Kafro'ya baktık. Orası biraz daha otantik ve böyle hani salaş bir mekan.
Çay bahçesinden hani.
Burası da böyle şey ya, Ozan'ın tabii daha çok hoşuna gitti ve ne diyor? Buranın hem sinekliği de var.
Besecim bu neydi?
Karışık acılı.
Ozancım?
Napoli.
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 Ben de karışık pizza söyledim arkadaşlar. Ama bunun farkı ne?
Bu acılı.
Bu acılı biraz daha acılı sanırım seninkinden.
Sen karışık söyledin, bu acılı söyledi.
Anladım.
Farkı yok.
Ha, biber farkı falan da var bence.
İşte biberi farklı. O acı biber, bu normal.
Biberi farklı. Aynen.
Anladım. Seninki neydi?
Tavukluydu benim de. Turabdin pizza ama henüz gelmedi.
Tamam. Full'inki de geldi.
Tavuklu.
Bu galiba buranın kendi özel Trabzon pizza.
Buraya özel. Turabdin pizza, evet.
Trabzon pizza. <laughs>
Bakalım.
Arkadaşlar size masanın son durumunu göstereceğim. Bak şimdi Ozan'ın utanmasını izleyin şimdi. Evet.
Ben bunu bitiremedim de paket yapma imkanınız var mı? Tamam, tamam.
Şimdi Ozan plaza adam arkadaşlar. Böyle şeylerden utanıyor. Biz de Fulya'yla <laughs> arttı mı paket yap abi hiç.
Ben de gayet yerel, yörük. <laughs> Aa, bunların hepsi bizim şu an.
<laughs> Evet, masanın son hali. Fulya en düşük performans sende bu arada.
Evet, niye öyle oldu anlamadım.
Ozan'da bir dilim kaldı. Bende bir dilim kaldı. Daha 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 daha.
Videoya çek, kanal açacağım.
Pizzayı
Sen de bunu gör.
Yarasın aslanım.
şu manzaraya karşı yiyorsunuz.
Bir saat oldu.
Efsaneydi. Şimdi Ozan'ı yerin dibine soktuk. Paketimiz pizza, şu kalanları paket yaptıracağız. Gün içinde yiyeceğiz. Şimdi buradan kalktıktan sonra köy içinde bir yürüyüş yapacağız. Ben size köyün olayını yürürken anlatacağım. Tamam, sakinleş biraz artık.
Ama Ozan ama şimdi adam...
Şimdi biz az önce pizzamızı yedik. Köyün içinde bir yürüyüş yapalım dedik. Yürüyüşümüze başladık. Bu arada köy çok güzel. Yani şöyle göstereyim size. Burada şu şekilde böyle müstakil, aşırı estetik ve zevkli villalar var. Şimdi bizim buraya gelmemizin, yani bir pizza için biz 3,5 saat yol yapmadık. Köyün hikayesi çok güzel. 70'li 80'li yıllarda terör olaylarının böyle en üst seviye olduğu zamanlarda burası bir Süryani köyü. Buradaki Süryaniler bu Kafro köyünü terk ediyor arkadaşlar. Ve yurt dışına göç ediyorlar. Sonrasında orada yaptıkları iş sanırım, yani hani birçok şeyde denemiş olabilirler ama orada pizzacılığı öğreniyorlar. Ve köylerine olan hasretleri buraya geri gelmeye itiyor onları tekrar. Buraya geliyorlar. Buradaki binalar tabii oturdukları evler o zaman metruk bina, artık metruk olmuş, yıkılmış, oturulmayınca eskimiş vesaire. Buradaki o eskiden kalma evleri yıkıyorlar. Tabii Avrupa'da hani anladığım kadarıyla güzel para da kazanmışlar. Buraya geldiklerinde o metruk binaları yıkıyorlar. Yerine her biri kendisi böyle müstakil, aşırı zevkli, estetik, çok güzel evler inşa etmişler. Şöyle göstereyim ben size o evleri de. Mesela hemen karşımda şöyle bir ev var. Düşünün arkadaşlar, köydeki bütün evler bu şekilde. Yani <laughs> gördüğüm en ilginç köylerden birisi olabilir hayatım boyunca.
Sonra buraya geliyorlar. Burada arkadaşlar o Avrupa'ya gittiklerinde öğrendikleri mesleği buraya taşıyorlar. İki tane köyün içinde iki tane pizzacı var. Birçok insan da bu pizzayı denemek, bu köyü görmek için buraya geliyor. Geldiğinizde burada herhangi bir böyle iş yeri, market, işte benzinlik vesaire hiçbir şey yok. Sadece iki tane pizzacı görüyorsunuz ve köyün içinde bir kilise varmış. Biz şimdi pizzacının orada arabamızı bıraktık. Yürüyerek kiliseye doğru gidiyoruz. Hem dedik köyün içini gezmiş olalım. Şöyle bir görmüş olalım köyün içine. Şimdi biz kiliseye doğru yürüyoruz. Evler <laughs> yani böyle ağzımız açık bir şekilde evlere bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem, yani müthiş evler yapmışlar. Mesela şuraya bir tanesi inşaat halinde. Hemen solumda bir tane daha var. Burası da inşaat halinde anladığım kadarıyla. Kapalı.
Yani Midyat'taki şeyler de öyle. Sadece Mor Gabriel işte turistik olduğu için.
Evet. Pazar günü olduğundan sanırım ya.
Diğer günlerde de aktif olduğu için almıyorlar.
Şu bak şu şeyi geldiğimden beri köyde birçok yerde gördüm. Şu böyle sanki evet şöyle ortası.
Şöyle şurada da var.
Bunun muhtemelen Süryanilikle ilgili bir şeydir bu da. Arkadaşlar köyün birçok yerinde şöyle sanki hani ortası gövdesi sanki meşale ama kanatlarına bakınca da kartal gibi bir sembol var. Altında da 4 tane yıldız var. Süryaniler tabii yani hani din bireysel, sonradan belki başka bir dini seçmiştir ama hani genel anlamda söylüyorum. Süryaniler Hristiyan. Ya direkt ırk olarak Süryanilikle ilgili bir sembol de olabilir ya da inançları hani Hristiyanlıkla ilgili bir şey de olabilir. Bir bilgim yok, onu araştıracağım.
Süryanilik bir neydi? Irk değil mi?
Süryani ırk, evet. Bak şurası hep o eski ilk terk edildiği dönemden kalma bence.
Şey oldu değil mi? Baskın oldu.
O metruk dönem eski terk ettikleri zaman. Köyde çok az insan kalmış arkadaşlar. Çok az da ev var. Zaten evlerin hani böyle evlerin önünde duran arabalar falan var. Hani sabit yaşayan var mı çok emin değilim de toplam 13 tane hane var diye. Yani ben kendim saymadım ama internette 13 tane hane var olarak okudum.
Çok insan yaşıyor.
Evet, çok az da insan yaşıyormuş.
Biz pizza yedikten sonra köyün bir arka caddesinden yürümüştük. Hani bütün yollarını gezelim diye. Şimdi ise arkadaşlar köyün ana caddesindeyiz. Yani köyün ortasından bir asfalt yol geçiyor. Bunu birçok şehirde bile bulamazsınız. Etrafında da evler. Yani o diğer ilk az önce gösterdiklerim anladığım kadarıyla yeni yapılmış. Daha da köy büyüyor ve hala gelen var sanırım. Ama şunların ben o bahsettiğim yol Amerikanvari bir yol geçiyor ortadan ve sağlı sollu buraya anladığım kadarıyla ilk geri dönenlerin evi de bunlar. Yani evlerin taşların rengi falan da daha farklı. Bir de diğerleri hala inşaat aşamasındaydı. Bunlarsa böyle daha eski görünüyor. Yani hani şey diyoruz ya, böyle son dönem işte herkesin bir işte iş kurma, bir işletme açayım, butik bir şey açayım. Ama sonra insan bu planı yaptıktan sonra şey diyor işte yok orasında şu var, o iş tutmaz, burada bu var, bunu yapamayız. Böyle hemen olumsuzlukları görüp o işin tutmayacağına dair ya etraftaki insanlar böyle bir dönütte bulunuyor ya da biz kendimiz öyle düşünüyoruz. Ama düşünün yani ben burada pizza yemek için yani çıkıp 3 saat yol yaptım arkadaşlar. 3 saat yoldan geldim bu pizzayı yemek için. Yani bir şeyler yaptıktan sonra, bunun reklamını da güzel bir şekilde yaptıktan sonra, işini de iyi yaptıktan sonra yaptığınız iş kesinlikle oluyor. Ben burada bu köyde bunu anlamış oldum. Ama yani sonuçta sen İtalya'ya gitmişsin. Pizzacılığı zaten orada öğrenmişsin. Bu işi orada yapamaz mısın? Yaparsın. Bugün Türkiye'de birçok insan, birçok genç işte Avrupa'ya gitmenin, yurt dışına gitmenin hayalini kuruyor. Ama insanlar köyünü özleyip buraya gelmiş ve o mesleği de o işi de buraya getirmiş. Burada ve bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Yapıyor da yani insanları vızır vızır geldiğimizden beri araba geçiyor. Yani gayet şu anda oldukça soyutlanmış bir noktadayız ama insan var mı? Var. Müşteri var mı? Var. Yani bunda bu köyün bu kadar güzel olmasının da etkisi tabii ki çok büyük. Yani bahçeler, evler o kadar zevkli ki yani şu bahçeye bakar mısınız? Şimdi biz artık arabaya doğru gidiyoruz. Buradan Midyat'taki Mor Gabriel Kilisesi'ne geçeceğiz. Hadi bakalım. Kuruluşu 397 olan Mor Gabriel Manastırı'na girdik arkadaşlar. Giriş 100 lira. Bunda rehber de dahil galiba. Şimdi gidince onu öğreneceğiz. Çok güzel çam ağaçlarından oluşan bir yoldan geçiyorsunuz. Şimdi manastıra doğru yürüyoruz.
Meryem Ana Kilisesi'ne geldik. Aktif olarak kullandığımız kilise, yani ayin yeri burası. Meryem Ana'nın adına yapıldı. Çoğu yerlerde böyle Meryem Ana kiliselerini görebiliriz. Yani Ulu Cami gibi her yerde oluyor. Burada her gün sabah, öğlen ve akşam, yani günde 3 sefer ibadet ediliyor. Sadece pazar değil de her gün. Pazar diriliş günü demek. O yüzden özel ama ibadetle ilgili fark etmiyor. Yani pazar veya diğer günler. Hatta günde toplamda 7 vakit namaz var bizde. 3 toplu, 4'ü de bireysel. Çünkü bizde 7 tam demek. O yüzden 7'ye tamamlıyoruz. Mesela haftanın 7 günü gibi. Ama pek katılım olmuyor dışarıdan buradaki aktivitelere. Yani sadece buradaki yaşayanlar ibadet ediyor. Halk kiliseye gidiyor.
Çünkü kilise ibadet yeri, kilise topluluk demek, manastır inziva yeri, çilehane. O yüzden de halk gelmiyor. Uzak olmasının sebebi de o. Baktığımızda manastır dış dünyayla tamamen bağını koparttı. Yani insandan, günahtan uzak, münzevi bir hayat var. Trabzon'daki Sümela da aynı şekilde. Hani demek istediğim manastırlar böyle külliye, çilehane, medresedir. Kiliseler biraz farklı. Bir de biz Süryanice ile ibadet ediyoruz. Hemen Süryanice'yi de tanıtalım. Şu perdelerde sağda solda ve ortadakini de açıyorum. Böyle birkaç cümle yazı var. Hemen açalım bir saniye. Şöyle baktığımızda şimdi şunu söyleyelim. Süryaniler bu bölgeye ait bir halktır. O yüzden kendi dili var. Süryanice. Yani Türk'ü, Kürdü, Arabı gibi bir millet. Hristiyanlığı kabul ettikten sonra Süryaniler Ortodoks mezhebini kabul etti. Biz şu an Ortodoksuz. Yazı sağdan sola doğru okunuyor. Arapça ve İbranice gibi. Sami kökenli bir dil ve 27 harften oluşuyor. Hem ibadet dili ve günlük hayatta da biz bu dili halen kullanıyoruz. Canlı bir dil. Şu cümleyi okuyabiliriz. Mesela ne yazıyor örnek bir şekilde? Qiyomten moran ben kabro. İsa'nın mezardan dirilişi demiş. Süryanice'de bu şekilde. Dilerseniz yine fotoğraflayalım. Böyle açık bir kitap var, hemen yan tarafta isteyenler bakabilir. Buradan sonra mezarlığa geçeceğiz. Buyurun. Mezarlık demiştik. Mezar dediğim şunlardır. Yani her bir kemerin altı bir mezar. Bunlar manastırdaki yaşamış olan din insanları, yani sivil halkın değil de 17 mezar ama 12.000 kişi var bu alanda. Yani her bir mezarda 700-800 kişi olacak şekilde toplu kurulduğu tarihten günümüze kadar kullanmışlardı. Yani aynı mezarı sürekli açıp kapatıyorlardı. Kemikleri köşeye alıyorlardı, diğerini onun yerine sırayla. Zaten sıra başa doğru geldi mi çürüyordu. En son vefat eden kişi burada Lütfen biraz daha kısık sesle devam edersek değerli misafirler, kalabalık bir grubu sizden ricam. Son birkaç cümlemiz kaldı. İşte 84'te kapatmışlardı. Aslında isimler haçlar da vardı ama harabe olmuştu. Şimdi yeni mezarlar yapıldı yukarıya. Yakma mumyalama da yok bizde. Cenaze yıkanıyor, kefenleniyor. Bu şekilde toprağa veriliyor. Doğuya bakacak şekilde. Hem kilise hem mezarlık yönü doğu. Son olarak yerde de iki tane mezarımız var. Onları da söyleyelim. Yanımda var bir tane önümde. Bir de hemen çocuğun bastığı bir mezar. İlk önce yanımdakini söylüyorum. Yanımdaki Mor Samuel, manastırın kurucusu ve en eski mezarımız. Mor Gabriel kurucusu değil, ismini verdi. En parlak dönemini yaşattığı için. Ama asıl kurucusu Mor Samuel. Mor Gabriel'inki de oradaki bir kişi gösterebilir mi? Mesela siz lütfen gösterelim bu mezar. Evet, oradaki de yani oradaki misafirler için Mor Gabriel'e ait. Dikkat ettiyseniz açık orada toprağı da var. Aynı şekilde buradaki de açık toprak var, azizlerin toprağı dediğimiz. Şifa niyetinde insanımız dokunuyor toprağına, temas ediyor. Şifacıydı, hatta mucizeler yapmış birileriydi. Yani vesile olsunlar diye böyle temas ediyoruz. O yüzden de açık. Mezarlığımız da bu kadardı. Buyurun yukarıya çıkacağız ve orada geziyi bitireceğiz. Buyurun. Şöyle baktığımızda tanıtacak olursak mesela en son öğrencilerin yurdu. Yan taraf personel, haçlı kapılarda rahipler, oturma salonu var karşıda. Yan taraf Metropolit, manastırın reisi. Şurayı rahibeler kullanıyor. 13 rahibe var. Yan tarafta mutfağı var. Böyle olacak şekilde yaşam alanları. O yüzden geziyi burada bitirdik. Yatakhaneleri çünkü fotoğraf aldıktan sonra şuradan aşağıya doğru devam edeceğiz. Hemen şu merdivenlerden. Gezimiz bu kadardı.
Burası bizim başladığımız nokta zaten. Şimdi biz ilk başta burayı bir kaçırmıştık arkadaşlar açıklamayı. Bir daha bir bakalım dedik gelip. Arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz parlak şu tavan yüzey altın ve gümüş kaplamaymış. Işığı da açınca efsane görünüyor ama bir kısmı galiba yağmalandı dedi değil mi? Yağmalanmış arkadaşlar. Burası tamamen altın kaplamaymış ama burayı sadece burası kalmış. Normalde tavan olduğu gibi altın kaplamayken talan edilmiş. Üzücü. Şimdi buranın bir 50 yıl önce yaşanmış bir hikayesini öğrendim az önce. Şu an çok kalabalık. Manastırdan şöyle biraz çıkınca size anlatayım. Ben kamerayı kapattığımda orada bir sohbet oluştu. Sohbet ediyorduk. Arkamızdan manastırın papazı geçti. Papazı da gördüm ama kaydetmedim zaten, çekmedim videoyu.
Manastırın manzarası da tam karşımda. Drone'a izin verseler de eğer buradan görüntü almak isterdim. Manastırı yukarıdan görmeyi isterdim ama yasak. Hiç zorlamayalım. Kimseyi de rahatsız etmeyelim. Size şöyle manzarayı hemen gösterdim. Burada şöyle bir olay olmuş. Daha önce, yani biz az önce de zaten Kafro'dayken ben anlatmıştım. Orada insanlar bazı sıkıntılardan dolayı köylerini terk etmişler. Burada da işte Mardin'de de Midyat'ta da zaman zaman böyle Süryanilere, işte manastıra falan böyle saldırılar, rahatsız edici şeyler yaşanmış. Ama şeyi anlattı az önce. Sanırım 1960 yılında burada buraya yönelik böyle rahatsız edici bazı 60, 60, 50-60 dedi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Buraya yönelik rahatsız edici birkaç olaylar yaşanmaya başlamış. İsmini vermeyeceğim. Bana hepsini söylediler ama ben söylemeyeyim. Eski konuları açmaya gerek yok. İş artık böyle biraz çığırından çıkmış. Çok ciddi boyutlara ulaşmaya başlamış. Bu bölgede yaşayan bir ağa da buranın, bu bölgenin, yörenin en güçlü ağalarından birisi. Kendi öz oğlunu gelmiş manastıra bırakmış arkadaşlar. Manastırda o güçlü ağanın olduğu için de burayı rahatsız etmeyi veya işte zarar vermeyi vesaire bırakmışlar. Ağa kendi çocuğunu buraya siper ederek koruma altına almış. Bizim farklı düşüncelere, inançlara, görüşlere saygılı olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Ağanın yaptığı da tebrik edilesi bir davranış. Şimdi bizimkiler daha manastırda, onlar çıkmadı. Onları bekliyorum. Buradan da toplanacağız. Buradan sonra Midyat'a gideceğiz. Sadece buraya gelirken Midyat'tan geçtik. Şöyle pazar günü olduğu için oradaki dükkan vesaire işte mağazalar kapalı görünüyordu ama Midyat'ta şöyle bir gezeriz. Eğer fırsat olursa bir Sıla Konağı'na falan gitmek istiyorum. Oraya gideceğiz. Şimdi Midyat'a doğru yola çıkacağız. Umarım istediğimiz yerler açıktır. Oraya doğru gidelim. Bizimkiler de çıktı.
Neden arkadaşlar adı Sıla Konağı? Çünkü eskiden bir dizi vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Sıla isimli bir dizi. O dizi arkadaşlar bu konakta çekildi. Şimdi bu konağı şöyle bir turlayacağız. Hadi bakalım. Yani bence buranın doğasına müzik çok güzel.
Evet.
Müthiş yani. Gerçekten çok güzel müzik ama bu yapıya ve doğaya, bu kültüre bir tık sanki aykırı.
Evet. Yerel değil.
Yanılıyor muyum?
Yerel müzikler çalmıyorlar.
Değil. Yani burada bir, ben daha önce geldiğimde buranın Mardin yöresinin kendi dansı var. Reyhani miydi o dansın adı? Reyhani dansı var. Burada onun müziği çalıyordu.
Bak mesela şu Diyarbakır'da o
Evet, bu saçma oldu.
Burada Reyhani dansı yapıyorlardı.
Tamam, dur dur da şurası güzel. Fulya ile sizi çekeyim, kapat.
Evet, az önce girdiğimiz noktada bir şeyler yaşandı. Ozan yüklendi.
emaneti <laughs> aldık gidiyoruz.
<laughs> Yüklendik. Poşetler doldu. Artık gezimizin sonuna geldik. Urfa'ya dönme zamanı. Arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.